Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, YPG'den Türkiye'ye destek geldi. Akbelen protestosuna YPG'liler de desteğini açıkladı. Kıymetli izleyenler, Akbelen'den kömür madeninin çıkarılmasına karşı çıkan malum gruplara terör örgütü YPG PKK'lılardan da destek geldi. Akbelen'de bulunan kömür madeninin çıkarılmasına karşı çıkan malum gruplar yeni bir gezi isyanı çıkarma peşine düştü. Protestoların sürdüğü Akbelen'deki maden arama çalışmalarına çok sayıda radikal grupların yanında terör örgütlerinin de destek çıktığı belirtildi. Muğla'nın Milas ilçesinde 1980'den bu yana yerli linyitten elektrik üretilen ve bölge insanının geçim kaynağı olan Yeniköy Kemerköy Termik Santrali'nin işlettiği maden sahasının genişletilmesine yönelik başlatılan protestolara Almanya'daki terör örgütü sempatizanlarından da destek geldi. Hannover'da düzenlenen protestoya dair sosyal medyadan bir fotoğraf karesi paylaşıldı. Sistem değişikliği kampından dayanışma selamı notunun düşüldüğü ve fotoğraf paylaşımının yapıldığı protestoda terör örgütü YPG'nin paçavraları açıldı. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda Türkiye'de büyük ses getiren gezi olayları olmuştu. Sadece bir ağacın kesilmesi için sokağa düştüklerini söyleyenler YPG PKK'yı ve bilimum terör örgütlerini yanlarına alarak Türkiye'deki askere, polise, Mehmetçiğimize taş atmak suretiyle ülkeyi büyük bir kaosa sürüklemiş, hatta Ankara'da Başbakanlık binasına kadar yürümeye cüret göstermişlerdi. İşte yine aynı senaryoyla gündeme geldiler. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.